Evet. Artık onur konuğumuz da geldiğine göre artık evlenebiliriz.
O kadar aşağılıksın ki. Adam gibi intikam almak varken kalleşçe yapıyorsun bunu. Senin düşmanın bu adam. Git onunla gör hesabını.
Otur şuraya. Otur. Sorun çıkarma. Evet memur bey, başlayalım.
Bakın Cihan Bey, bu evlilik usulüne uygun bir şeyler olmuyor burada. Yani ben bu durumda bu nikahı kıyamam.
Otur. Otur. Beni daha fazla germeyin.
Ama ne yapıyorsunuz siz?
Evet Arzu. Söyle memur bey. Zorla mı buradasın? Evet söyle Arzu. Zorla mı buradasın?
Zorla burada değilim.
Güzel. Duydunuz memur bey. Başlayalım.
Sayın Cihan Kocaoğlu, siz yanınızda oturan Arzu Güneş'i
İlk soyadını duymayalı yıllar olmuştur.
eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Kabul ediyorum.
Siz Arzu Güneş, yanınızda oturan Cihan Kocaoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Kabul ediyorum.
Ben kurbandım. Gücüm yetmediği için, kimsem olmadığı için, kadın olduğum için kötülerin kurbanı. Bu zamana kadar bir daha kurban olmamak için savaştım. Başardım da. Ta ki bugüne kadar. Anne olmanın ilk kuralı. Evlatların için ya yaşarsın ya da ölürsün. Ben iki güzel evladı olan bir anneyim.
Bekle.
Geç kaldık.
Nikah bitti mi? Nikah bitti mi diyorum?
Yok, başka yerde olacak.
Nerede? Nerede olacak?
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Yalan söyleme.
Bilmiyorum.
Ama bak. Nerede olduklarını söyle hemen, yoksa senin için çok kötü olacak. Nerede annem?
Tamam.
Söyle hadi. Nerede olacak nikah? Bak senin için çok kötü olacak, hadi.
Cihan Bey'in çiftlik evinde.
Nerede orası, nerede adresi söyle bize. Ya söyle hadi.
Turan, aç şunun ağzını. Turan aç. Son sözlerini duyalım bakalım.
Turan açsana.
Konuşmayacaksın.
Evet Kaya konuş. Birazdan Arzu karım olacak. Artık bundan sonra onunla bir daha konuşmak değil, yanına bile yaklaşamayacaksın. Hadi Kaya. Konuş, dinliyorum. Yok mu söyleyeceğim bir şey?
Var. Karın hakkında çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Canımı yakamazsın Kaya. Yeterince yandı zaten. Artık sıra sende. Şimdi söyleyecek bir şeyin yoksa biz artık evlenelim.
Dur!
Ne oldu?
Siz gelmiyorsunuz.
Saçmalama. Tabii ki geliyoruz. Hadi acele edelim.
Gelmiyorsunuz. Laf dinleyin bir kere de ya. Gelmiyorsunuz. Biz gidip geleceğiz. İkiniz arabada oturacaksınız, tamam mı? Kımıldamayın bir yere. İn hadi in. Gel hadi gel. Çık çık. İn hadi in. Gel bakalım.
Selim! Dikkatli ol. Ben aradım polisi de. Onlar da hemen gelir zaten. Her şey iyi olacak.
Yeter artık. Gerçekten yeter. İkinizin de bu iğrenç oyunlarına yeteri kadar katlandım. Ne olacaksa olsun artık.
Dur!
Turan! Kaya! Bırak o silahı.
Bu it var ya bu it. Halil'i öldürdü.
Ne? Benim böyle bir şeyden haberim yok.
Olmaz tabii. Olmaz. Sorsana bu şerefsize niye öldürmüş ha?
Neden yaptın böyle bir şey Turan? Turan konuşsana, neden yaptın diyorum.
Konuşsana lan it! Konuş! Anlat!
Arzu Hanım.
Selim?
Bu adam Melisa'nın kazada çarptığı adam ölmemiş, yaşıyor.
Ne?
Evet, gelin benimle.
Kimse bir yere gitmiyor.
Sen beni vuramazsın Cihan.
Doğru.
Hayır! Selim yapma!
Herkes silahlarını bıraksın. Kimseyi buradan sağ çıkarmam.
Sen önce gerçekleri öğren. Bak bakalım sağ çıkılıyor mu çıkılmıyor mu?
Yeter artık be, yeter! Ne söyleyeceksen söyle sen de.
Bu herif var ya bu herif. Bu herif senin karını...
Turan!
Arzu Hanım gelin.
Turan!
At silahını! At silahını! At silahını!
Kaçıyor, adam kaçıyor.
Yere yat! Yat yere!
Ya nerede kaldı bunlar? Tam sakin ol. Polis de geldi. Her şey yoluna girecek. Yok, ben dayanamayacağım. Gidip bakacağım. Dur beni de bekle.
Kımıldamayın.
Biz ifademizi sonra karakolda versek. Arzu Hanım çok sarsıldı.
Tamam. Sağlık ekibi ister misiniz?
İyisiniz değil mi Arzu Hanım?
Selim'cim, ben size karışmayın demiştim.
Çok geç artık. Hem boş verin bunları. Önemli olan sizsiniz. Hadi gidelim. Kızlar da bekliyor sizi dışarıda.
Onlar da mı burada?
Buradalar, buradalar. Yani hala nasıl içeri gelmediler? Şaşkınım, zor durdurdum.
Her şey için çok sağ ol Selim.
Telefon çalıyor. Cihan diye biri arıyor.
Bir dakika, bir dakika. O benim telefonum. Alo? Anne! Melisa! Melisa anneciğim de... Neredesiniz siz? Ne oluyor?
Anne bu pislik kaçırdı bizi.
Ne? Allah kahretsin.
Anne özür dilerim. Seni dinlemediğim için çok özür dilerim.
Alo. Melisa ne oluyor?
Selim, Selim kurtarın bizi. Yalvarırım ne olur kurtarın bizi.
Alo. Melisa. Melisa alo. Alo Melisa.
Selim. Aman Allah'ım.
Bırak bizi. Bırak bizi, bırak.
Sür sen sür. Dönüş olmayan bir yola girdik, sür.